Herkese merhaba. Dinamik dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız geçen dersimizde bölüm on yediye başlamıştık. Burada artık kuvvet ve ivme arasındaki ilişkiyi rijit cisimler için inceleyecektik. Ve kütle atalet momentini tanımlamıştık burada. Demiştik ki F eşit M A'nın yanında aynı zamanda momentten gelen de bir açısal ivme ve momentten gelen bir bağlantı daha olacak. M eşit I çarpı alfa. O yüzden atalet momenti ya da eylemsizlik momenti bu dinamik dersinde bu konuda çok işimize yarayacak. Onu her zaman bilmemiz gerekiyor. Ve bunu statik dersinde gördüğümüz için statik dersinden kısa bir hatırlatma yapmıştık. İşte atalet momenti nasıl bulunuyor, paralel eksen teoremi ve bununla ilgili de bir soru çözmüştük. Çözdüğümüz soruda da sadece aslında atalet momenti bilinen birden fazla bileşenden oluşan bir parçalar, bunu kompozit parçalar diye statik dersinde görmüştük zaten. Atalet momenti nasıl bulunuyor onu gördük bu soru, soru birde. Bu dersimizde de tabii her zaman bu şekilde bilindik, atalet momenti bilindik parçalar elimizde olmayabilir. Şu soru ikide göreceğiniz gibi integral alıp da bulmamız gereken parçalar da olabilir. Bu durumda nasıl yapıyorduk? Bunu da yine statik dersinde görmüştük ama hatırlamak amaçlı bir soru daha çözelim. Bakın burada gördüğünüz konik parça, aslında bunu tamamen başını birleştirirseniz şöyle full bir konik diye düşünebilirsiniz bunu. Ama orası olmadığı için parçalı bir konik var burada ve bunun atalet momentini soruyor soru. Böyle sorularda hatırlıyorsanız bir tane integral eleman almamız gerekiyor. Ve o integral elemanın aldıktan sonra onun integraliyle sonuca gidebiliyoruz aslında. Peki burada ne yapacağız? Bakarsak bu parça üzerinde şöyle x ekseninde, şimdi atalet momentini x ekseninde soruyor öncelikle. X ekseni etrafında. O yüzden x ekseni etrafında bir eleman almak daha işimizi kolaylaştıracaktır. Burada aslında şöyle bir silindirik eleman alabiliriz. Disk şeklinde ince. Şöyle bir eleman alabiliriz burada. Ve bu elemanın çapı y ekseninde, bakın y ekseni yukarı doğru. O yüzden bunun çapına şöyle çap yapalım. Yukarı doğru. Buna y diyelim. Çünkü bu değişken aslında. Düşündüğümüzde bu disk eleman şuradan başlangıçtan sona doğru bir büyüme içerisinde. Şu en küçükten en büyüğe doğru ve y dolayısıyla değişiyor burada. B'den iki B'ye kadar bakın. Bunun bir kalınlığı var. İntegral kalınlığı. Ona da dx diyeceğiz. Çünkü x ekseninde bu integral kalınlığı şurası. Dx diyebiliriz buna da. Şöyle biraz daha büyütelim. Dx kalınlığı var ve bunun aynı zamanda bir de bizim y ekseninden bir mesafesi olacak. Şöyle. Buna da x yönünde olduğu için x mesafesi diyeceğiz. Yani bakarsanız burada aslında dx integrali alacağız biz. Ve integral sınırlarımız da sıfır ile a arası aslında, çünkü x'te sıfır ile a arası değişiyor bu. Buna da şöyle disk eleman diyebiliriz. Disk eleman. Şimdi burada formülünü hatırlayacak olursak bunun integralini almak için şöyle bir şey yapıyorduk. Disk elemanını aslında biz sadece disk diye düşündüğümüzde atalet momentini biliyoruz. O yüzden onun atalet momentinin integralini alırsak şöyle x dersek biz bu parçanın D I X olarak yazabiliriz aslında. Ve şu D I X dediğimizde disk elemanın atalet momenti. Ve bu dediğim gibi disk elemanın atalet momentini biz biliyoruz. bir bölü iki m r kare aslında. Yani şöyle dersek şimdi I disk diyelim. bir bölü iki m r kare. Hani bunu bilmiyorsanız bile hazır vermiş oluruz bir bölü iki m r kareyi. Yani bunu biliyor kabul edeceğiz. Buradan bir tane D I X'e geçebiliriz. Bunun D I X'ine geçmek için de bakarsak kütlesel atalet momentine geçeceğiz. O yüzden bir bölü iki bunun sadece kütlesini integral kütlesi yapıyoruz. D M. D M, R'si yine R kare düşündüğünüzde. Yani aslında R'si de R kare değil. Burada bakarsak bizim integral elemanın R'si Y kare. Çünkü şurada verdiğimiz Y bizim artık R'miz oldu. Yani D M Y kare olacak. Şurada disk elemanın kütlesi D M. İntegral eleman olduğu için İntegral disk elemanının kütlesi. Ve bunu da biz hacim çarpı öz kütleyle bulacağız. Yani önce bir D M'yi bulmamız lazım bizim. D M şöyle bulabiliriz. Rho D V. D V de bu integral elemanın hacmi. Bunu da nasıl yazarız? Rho D V'yi bakarsak pi y kare değil mi? Bunun aslında şu çemberin alanı pi y kare çarpı dx. Dx ile de çarptığımızda hacmini almış oluruz. Burada şimdi ne yapacağız biz? X'e göre integral alacağımız için y bileşenini x cinsinden yazmamız lazım. Ve bakarsak burada y'nin aslında x cinsinden denklemini vermiş bize. Onu da yerine yazarsak rho ve pi kalsın dışarıda. Şimdi y kareyi yerine şunu yazıyoruz. Hatta onu da çizelim buraya. Şunu y kare yerine yazacağım. Yazdığımızda b kare bölü a kare x kare artı iki b bölü a iki b kare bölü a aslında iki b kare bölü a x artı b kare, bunun karesinin alınmış hali dx. Buradan da bunu düzenlersek, hatta bunu götürüp D M yerine yazarsak, bakın şu tamamını bunun şuraya yazacağım. D M yerine ve dolayısıyla bizim şu dix'imiz ne olacak? Şuraya geçirirsek bunu dix eşittir bir bölü iki rho pi D M'yi yazacağız buraya dediğim gibi. D M dediğimiz işte b kare bölü a kare x kare artı iki b kare bölü ax artı b kare dx. Bir de yanında y kare var bakın. Y kare de yine aynı bunun. Yine, yine y'yi yazıyorum yani. B bölü b kare bölü a kare x kare artı iki b kare bölü ax artı b kare. Bunu tekrar yazmış oldum. Yani ne oldu burada? Tekrar özetlersek bir bölü iki şurası D M, şura D M Şurası da y kare. Tekrar bunları yazmış olduk. Dolayısıyla bakarsanız bunun integralini alacağım şimdi ben. İntegralini aldığımda sağ tarafın ve sol tarafın ne oldu burada? Tek integralini almam gereken x yönü oldu. Ve tüm bileşenlerim benim x'e bağlı. Şunları yazmamın sebebi hep x'e bağlı olmasıydı. İntegralini alırken de bunu gerçekleştiriyoruz ve sınırlara bakarsak da işte bunun sınırı zaten i, hani i x'te bu. Ama şurada sınıra baktığımızda sıfırdan a'ya x'i alacağız. Dolayısıyla bunu hani kısaca alırsak ben uğraşmayacağım alma işlemiyle, siz istiyorsanız uğraşın. O zaman bizim ix'imiz işte integral dx ve onu da aldığımızda otuz bir bölü on rho pi a b üzeri dört gelmiş. Bunu siz alırsanız da göreceksiniz böyle gelseydi geldiğini. Tabii bunu bulduk bu şekilde bakın. Eğer m cinsinden isteseydi, soru cinsinden isteseydi bu sefer de m eşit rho çarpı v'den hani o büyüklüğü hesaplayıp ya da D M'nin de integralini alıp aslında şurada şu D M'nin de integralini alırsanız m'yi bulursunuz. O zaman da şöyle bir sonuç elde ediyorsunuz. I x eşittir doksan üç bölü yetmiş m b kare. Detay işlemleri siz bence yapın ve görün nasıl elde ettiğinizi bunları ki el pratikliği olsun. Karşınıza çıkarsa bu integrali almanız kolaylaşır o sayede. Bu şekilde atalet momentini tekrar etmiş olalım. Eksiğiniz varsa bu konuda statik dersine de geri dönüp tamamlayabilirsiniz eksiğinizi. Bu sayede bu derse daha hazır olabilirsiniz çıkacak sorulara.